Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Merhaba Mirado. Evet, sen çok güzelsin biliyor musun? Ve sana gelenlerin hepsini öldürmek istiyorum. Bu güzel arabaya sahip olamayacaksınız. Evet, bu arada güzel silahlarımızı aldık. Hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hacı'da şov yapacağız. Değil mi? Gel buraya gel. Gördüm seni. Gördüm seni hadi. Al. Evet, bayağı da hasar bıraktın bize. Teşekkür ederim. Şöyle arabayı çalıştırmış numarası yapıp kaçıyorum abi. Aha, geliyorlar. Bu arada arkalamam gerekiyor. Canım çok az. Oy, yalnız bir şey diyeyim mi? Harbi temiz vurduk. Senden var mı bir şey? Ağrı kesicin falan var. İyi, onu da basarız. Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Bir tane daha mı geliyor gerçekten? Evet, sana da merhaba. Ama canım çok az biliyor musun? Bir ilk yardımın var mı? Hadi vardır inşallah. Kaç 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 kaç, bir tane daha mı geliyor gerçekten? <laughs> Vallahi ne oluyor ben de bilmiyorum abi. Adamlar geliyor, biz vuruyoruz. Güzel. Bunun bandajı varmış, canımızı doldurabileceğiz. Güzel bir başlangıç oldu. Herkes Mirado'ya koşsun zaten. Bir çatışayım, bir savaşayım, bir eğleneyim yok. Arabayı al kaç. <laughs> Allah ya. Hacı'nın da bu huyu yeni çıktı ya. Şu araba çıktığından beri. Adam arabayı alıyor kaçıyor ya. <laughs> Yiyeceğiz sanki arabayı. Neyse. Şanslıyım ki oyunun başında M dört çıktı ve güzel bir şekilde adamları, e, alabildik. M dört de benim en sevdiğim silahlar arasında. Scar falan da seviyorum ama M dört de benim için ayrı abi. M dört güzel silah yani. Şimdi şuralara biraz lootlayalım. Lootlanmayan yerleri var. Adamlar arabaya koşturacağım diye ne loot bırakıyor ne bir şey yapıyor. O bir tane daha M dört. Güzel. Burada A K var. A K'yi ikinci olarak alacağım. A K çok te-, sektiği için tek tek ateş etmeyi tercih ediyorum ve dört x falan takıyorum genellikle A K'ye arkadaşlar. iki, üç level. Oy. Çok iyi. Şöyle bir iki level'da kask. Aa, dipçik bulduk. İlk defa dipçik <laughs> M dört'ün arkalığını bulduk abi. Tavamızı alalım. Mini on dört. Mini on dört daha iyi abi. Sniper yapacağım ben Mini on dört ile. Ee, başka şu taraflar lootlanmadı. Evet, map'imize bakalım. Safe'deyiz. Güzel. Mirado'muz da var. San Martin. San Martin'e gidelim o zaman. Arabaya da gerek yok zaten. Ufak tefek lootlarımızı da yapalım. Burası alınmış mı? Hiçbir şey yok abi burada. Aa, güzel, ilk yardım.
Hacının arkalarına gitmek istiyorum biraz. Bu arada on yedi on sekiz abone falan olduk. Ufak ufak, e, abone artışlarımız oluyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Beni de mutlu ediyorsunuz yani. Şu şeyi adam zannettim. Şu şey var ya, şuradaki şeyi, yani bir anda böyle baktım adam var falan dedim içimden hatta. Ama bir şey değilmiş. Neyse gidelim abi o zaman ya. Çok bir şey yok burada. Şu eve de bakalım, içinizde kalmasın. Yalnız Mini on dört çok güçlü silah. Kafadan bir vuruyorsunuz abi, tık tık tık. Ben bunun sesini çok seviyorum ya. Hatta bakın abi. Ya sesini nedense gerçekten çok seviyorum bu silahın. Bütün silahlardan daha güzel yapılmış bence sesi. Mirado. Bana kaldın ya. Harbi bana kaldın. Ne yapıyorsun? Seni çok seviyorum. <laughs> Abi adam arabaya bindiği gibi kaçmayı planlıyor. Ne yapacaksın arabayı ya? Yalayacaksın mı arabayı? Gel bakalım. Ne aldık biz? Adamlardan çıkan şeyi aldık. O önemsiz abi. Nın, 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 nın. Abi çok bir şey diyeyim mi ama? Harbi güzel. Vallahi diyorum harbi. Güzel araba. Çok seviyorum yani. Bak bak bak. Vın. Beni gören bu arada tarar abi. Harbi bu arabayı almak için nasıl sıkarlar bana. Aha. Drop çağırmışlar. Hemen hemen hemen. Bas oğlum. Bas Mirado. Nın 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 nın. Aman abi, aman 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 aman. Taklaya gelmeyelim abi. Adamı ezmem yok mu? Hop. Oo. Araba haşat oldu. Evet, araba altın renginden yeşil renge dön. Bu arada orada güzel çatışma oluyor ha. Şurada indirelim. Sen bir dur. Mirado'cum. Adam şu sağa doğru mu gitti acaba bunu alıp? Evet, beni gördün mü bilmiyorum. Direkt alta doğru eğildi. Şuradan da çıkabilir. Her an dikkate almalıyım.
Evet. Adam bizi tık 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 indirdi abi. Tuzağa düşürdü. Güzel oynadı arkadaş. Teşekkür ederiz. Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Güzel öldük. Harbi temiz öldük. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ufak bir duyuru yapmak istiyorum kanalın gidişatı hakkında, e, ne yapacağım hakkında falan filan. Bu arada yorumlara nasıl videolar çekmem gerektiğini, nasıl eğlenmek istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. E, gerçekten YouTube'a çok uğraşıyorum. Günde dört beş saatimi veriyorum. Video çekiyorum, renderlıyorum, YouTube'a yüklüyorum, küçük fotoğrafını ayarlıyorum. Gerçekten biliyorsunuz yani bunlar çok zor iş ve bunun en iyi, en kaliteli şeklinde yapmaya çalışıyorum. Zaten anlarsınız videonun bin seksen p altmış F P S kalitesi olmasından, videonun mikrofon kalitesi, görüntü kalitesinden falan filan. Ya son kalitede yapmaya çalışıyorum sizleri eğlendirmek ve güzel videolar izletmek için. Sizden tek bir ricam var. Videoyu beğenip kanalıma lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Ve, e, şunu da söylemek isterim. E, on sekiz on dokuz abone olduk. Gerçekten teşekkür ederim destekleriniz için. Mutlu oluyorum. Yani beni mutlu etmek, desteklemek, beni büyütmek istiyorsanız sadece yapmanız gereken şey abone olup videoyu beğenmek. Bu video bile altı yedi dakika falan oldu sanırsam. Ufak bir duyuru da yapacağım bu videoya güzelinden. Ee, kazandığım oyunlara atmıyorum çünkü çok çok iyi o-, bir oyuncu değilim. Fakat kendimi sizler için geliştireceğim. İyi adam vuracağım. Yani kendimi geliştirmeye çalışıyorum yavaştan. Umarım da geliştirebilirim. Geliştireceğimi de düşünüyorum zaten. Her geçen gün daha iyi oynuyorum bu oyunu. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Yani gelişeceğiz. Sizlerle büyüyeceğiz. Sağ olun diyorum. Var olun. Hoşça kalın ve bay bay.